Magic Koala kanalına hoş geldiniz. Evet, e, burada size yine M S I'nin Alpha on beş A üç D D model e, notebooklardaki e, firmware update'i nasıl yapacaksınız? E, BIOS update'ini bir önceki videoda anlatmıştım. Şimdi e, V BIOS update'ini yapacağız. Şu dosyamızı indiriyoruz. B R T elli beş yüz yetmiş sekiz e, iki bin on dokuz on iki on dokuz tarihli bir nokta altmış üç megabayt e, kapasitesi var. Evet, e, uygulamayı indirdik. Uygulamayı indirdikten sonra dikkat etmeniz gereken konu şu. Hemen baştan yapayım isterseniz. Ee, bir masa üstüne herhangi bir yer açıyorsunuz. A M D V B Flash Win dosyasına sağ tuşa basıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. <clears throat> Evet, program açılmasını bekleyip evet, program açıldı. Buradan e, imaj dosyasını yüklememiz gerekiyor ilk başta. E, hemen buradan imaj dosyasını yükleyelim. Evet, load image diyorsunuz. İmaj dosyamız bakın bu ismiyle aynı B R T elli yedi yüz otuz seksen üç nokta sıfır sıfır bir. Bunu aç diyorsunuz. Evet, imaj dosyasını bakın burada açtı. Program deyip işlemi başlatıyorsunuz. Program deyin ve flash'ın bitmesini bekleyin. Bu arada e, şu anki versiyonu bu. E, olacak olan versiyonu update. Evet, burada update et enter tuşuna basıyorsunuz. Sistemi reboot ediyorsunuz. İşlemi tamamlanmış olur. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayalım.